Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şunu birazcık şöyle tutayım. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Çalış plajına gidiyoruz.
Öyle mi duruyor?
Bayramın ilk günü.
Ya bu süslen Ha.
Ne zaman videoyu atarım bilmiyorum ama bayağı da olabilir yani, belki bir 2-3 hafta sonra.
Yo, bence güzel oldu. Uyudu mu böyle Aynen. Uyudu kemeri falan. Ay düğmeleri falan.
Ailelerimize falan bayramlaştık. Sabah işte kahvaltılarımızı falan yaptık.
Ya bana maske adını ver.
Ya bir susun be! <laughs> Burada.
Tipe bak.
Güzel miyim? Bari saçımı da çok güzel.
Çok güzelsin. Merhabalar arkadaşlar. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar.
Evet ama bugün atmayacağım muhtemelen. Neyse bugün size demiştim ya hani Fethiye'nin gezme serisini çıkartacağım diye. Gezebildiğimiz yerlere, yani gittiğimiz yerlerin videosunu paylaşmayı düşünüyorum sizlerle. Bugün de Çalış plajına gidiyoruz. Daha önceden Kordon'u göstermiştim. Bugün Çalış'ı göstereceğiz. Daha sonraki planlarımızda daha farklı yerler olacak. Umarım beğenirsiniz. O zaman geçelim diyorum ve gidiyoruz. Bye bye. Her neyse. <laughs>
Sen gelmeyeceksin galiba.
Evet, kombinimiz bu. Eşofman alt üst bir yerlere gitmek. Hi.
Asansörü
Evet, pek net değil ama olsundu. Şu an hava yağmurlu. Yağmur yağabilir arkadaşlar. Otobüsteyiz. Rota değişikliği yapar mıyız bilmiyorum ama yaparsak bu videoya koymamış oluruz zaten. Bu videoya devam ediyorsanız rota değişmemiştir diye düşünüyorum. Şu an otobüsten indik. Market alışverişi yapmaya gidiyoruz. Ama <laughs> hala hava yağmurlu. <laughs> Kafasını vurdu ya. Market alışverişimizi yaptıktan sonra plaja geçeceğiz. Orada işte plaj <laughs> içeceğiz falan.
Plaja geçiyoruz. Esma başım. Aa.
<laughs> Bizim ne yapabiliriz harbiden? Biz niye gidiyoruz şu an oraya? Ben bir kaçırdım orayı.
Oturup sohbet, muhabbet, dedikodu hiç yapmıyor.
Aa, köpek var. İşte sohbet muhabbet kısır günü yapmaya gideceğiz. <laughs> Keşke kısır götürseydik, bir işe yarardı.
Keşke yaptığımız sarmalardan götürseydi.
Ay biz gerçekten.
Aklıma gelmiş aslında.
Her neyse tamam, burada elit bir mekan galiba, o yüzden çok şey yapmak istemiyorum.
Ben bayram her zaman sarma olmak.
Şuradaki öküzü gerçek zannettim. Bir korktum. Yani şu an Migros alışverişine geldik. David'ler ve Frank'ler burada. <laughs> David'ler ve Frank'ler ikinci uydurdum ama olsun. Size şey yapmak isterdim. Dev Migros alışverişimiz 3000 TL tuttu falan ama yani bütçemiz el vermiyor. Her zamanki gibi Aleyna ve Esma'nın arka profili.
Fotoğraf çekelim.
İleriye bence gidelim ya. Aynen bak ileride.
Şimdi bir tane birisi şey der mi?
Hadi ileriye doğru gidelim.
Burası girişiydi. Burada mekanlar. Burada. Şuradaki şeyi çok merak ettim. Şu kek görünmüyor ama. Evet, hava yağmurlu olduğunu söylemiştim. Batıyoruz. Bir de ayakkabıyla falan geldim. Plaj terleyecek. Hiçbir şey yok. Hazırlık yok. Buralar halka açık mekan. Aa, giresim geldi ha şimdi. Bence yani kordon boyunda yürümek için gidecekseniz kordon boyu daha güzel ama arkadaşlarınızla vakit geçirmek için falan geleceksiniz. Böyle oturup bir şeyler işte içmek, yemek, ne bileyim işte kendi tarzınıza göre.
Ya ben ayakkabılarımı çıkarmak
Burası da güzelmiş yani daha sakin. Belki hava <laughs> çamurun içine giriyorum. <laughs> Kumun içine boyum kısalıyor, aşağıdan çekiyor çünkü. Yani burası da o yüzden biraz daha sakin. Ama bence şu an hava yağmurlu olduğu için sakin olduğunu düşünüyorum. Hava yağmurlu olmasaydı daha kalabalık olabilirdi ve bence en çok burada böyle gençler kordondan çok burada çünkü kordon çarşının içi, bu da çarşıya ya batıp duruyorum.
çıkartırım ama bu arada.
<laughs> Ben haber spikerleri var ya, kötü koşullarda şey sınav. Bence ne anlatıyorum bilmiyorum. Kordon çarşının içi olduğu için burada böyle daha çok ev sakinleri geliyor. Yazlık evler var şuralarda şöyle. O evde oturanlar burayı kullanıyor. Evet. Katılıyorum şu an. Böyle buradan nereye gideriz bilmiyorum. Biraz burada dururuz. Sonra biz eve gideriz. Daha da fazla duramayız. Çünkü yağmura yakalanacağız. Konuştukça <laughs> batıyorum. Deyiminin gerçekleşmiş hali şu an. Saçım başım da bozuldu zaten. Böyle gördüğüme de sevindim. Görmedi demeyiz.
Ay,
Ne şey listesini koyuyorum şuraya. Fethiye Gezi vlog listesini koyuyorum.
yapışırım sana şey. Suyu da ileride.
Konuşamadım. Siz istediğiniz yerlere oradan girip izleyebilirsiniz. Yaka mikrofonum da yok. Şuradaki ölü bir mi?
Aa, orada bir şey var. Batmış.
<laughs> Anne. Anneme selamlar. Evet, şimdi yağmur başladı. Bu nasıl bir vlog? Yani. Güzel. Aa, ben de orada fotoğraf istiyorum şöyle. Her plaja gittiğimde böyle yapıyorum.
Gel buraya, çok güzel çıkıyorum.
Na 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 na.
Ama ben denizi mavi bekliyordum da bu çalış plajı yeşil. O koylara falan gideceğiz. Koylarda size göstereceğim o mavi, beyaz kumlu sahilleri, mavi sularlı falan yerleri. Oralarda gelecek yine ekranlara, ekranlarımıza, kanalımıza. Öyle işte. Aa, deniz kabuğu. Bak. Görünüyor mu? Aa, her yerde varmış, ben görmemişim. Aa. Birazcık toplayalım bunlardan. Koleksiyonumuza ekleyelim. Bunun içi dolu. Vazgeçtim, toplamıyorum çünkü canlı varlıkları çok sevmem. Yani elleşmeyi sevmem onlarla en azından. Şurada şöyle bir resim buldum. Özlem Hanım yapmış galiba. Kim olduğunu bilmiyoruz ama çok güzel olmuş. Renk katmış, göstermek istedim. Ben yürüyorum şu an burada. Onlar sahilin orada şu gördüğünüz iki varlık. Benim arkadaşım. Arkadaşlarım. <laughs> Günübirlikçiler. <laughs> Ayakkabılarını çıkarıp suda gidiyorlar. Bense yürüyüş yolunda yürüyorum. Selfie çubuğumu Esma aldığı için <laughs> telefonla çekiyorum. Kendisi şu an fotoğraf falan çekiliyor. Bir de video YouTube için galiba kendi bir şeyler çekti. Onun kamerası daha güzel, onun kamerası. <laughs> Aa, korktum bak işte, benim bir fobim varmış. Suya düşme fobisi. İşte bunlar böyle kontes. Ben böyle kontes. Beyaz şeylerle gelmişim buraya.
Tekrar çekiyoruz. Tekrar kameraların önündeyiz.
Teknik bir arızadan dolayı sesimiz gelmemiş maalesef.
Evet.
Az önce Esma Su hünerlerini sergilemişti YouTube kanalıma.
Çok güzel. Evet.
YouTube kanalımı ona devretmişti hatta.
Evet, bugün kanalın artık menajeri benim.
Evet.
Yani artık bana geçti kanal.
Yani isteklerinizi artık Esma Su'ya söylemeniz gerekiyor.
Nerede? Evet. www.esma.com.tr.
Türk bayrağını çekmekten marşı koyacağım.
Nasıl çevireceğim, Allah kahretmesin, çevirmiyor.
<laughs> Değişmiyor mu?
<laughs> Değişmiyor. Bu kadar işte kameram, ne yapalım?
Tamam, boş ver. Dın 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 dın
Şöyle çeksem. Çekemiyorum. Nerede? Ha, burada.
dın dın dın.
Bu menajerlik çok zor bir iş.
Menajerlik mi? Kanka sen yine de o şeyi atma. Eski videoyu atma.
Tabii ki de.
Onun bence sesini şey yapıyor. Oo, çok bad boy çıkıyor.
Bir video, bir Fethiye'de okumak böyle işte arkadaşlar.
Merhaba. Aa, burası şeye çıkıyor.
Milletin milyon dolar para verdiği yere siz
Bence biraz geri gidelim.
Ben şuraları da göster.
iki otobüsle gidiyorsunuz. 4.75 otobüs. Nereye gidelim aşkım? <laughs>
Kanka bence biraz geriye gidelim.
Oraları da göster.
Hadi gidelim.
Yani geriye gidelim.
Hemen gösteriyorum oraları da.
Kalabalık bir insan var.
Dedi.
Bak.
Şöyle. Burası da böyle. Şöyle. Burada hep turistler var. Hello mello. Bizim anladığımız sadece 1, 2, 3, 4. <laughs> Aleyna.
Efendim aşkım.
Influencerlığımızın birinci günü.
Ya nerede oturacağız?
Bir ara sen almıştın bunu. Fethiye Yörük ile köy müzesi mi? Köy müzesine mi gideceğiz?
Esma.
Bakın arkadaşlar, efendim bebeğim. Evet arkadaşlar, gün bitti. Biz otobüsümüze binip evimize gideceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle. Öyle işte. Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika, gözüküyor mu?
Evet.
Bak ne kadar büyük. Bakın, aha üfleme ya.
Üflenmiyor.
Ha, elime bakın, buna bakın.
Gitmiyor.
Çok büyük değil mi?
Evet arkadaşlar, Ceyda beni iyice menajeri yaptı şaka maka.
Aa. Evet.
Bana diyor ki çek, çek şunu.
Çünkü bunun kamerası daha güzel.
Ben de şey böyle, evet. <laughs> Makyaj şey.
Wow! Arkadaşlar bitti.
Bu mu?
<laughs> Wow.
Evimize geldik.
Bu neydi?
Kilolu mu?
Gelemedik.
O ne lan?
Anne.
Ben gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar. Bence gelin, bozuk o.
Aşağı.
Ben <laughs> gidiyorum, görüşürüz. Evet arkadaşlar, onlar çıksın. Bence çıkamayacaklar. <laughs> Asansöre kaldım. Ben niyetim yok. <laughs> Evet. Neyse, spor olsun.
Şimdi size görüşmek üzere diyorum. Ha bu arada kanalıma tık tık, abone fık fık, beğeni ve yorumlara şık şık arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz.